Yani vasatı e, baş tacı etmek gibi tuhaf bir şeyimiz var bizim.
Herkese merhaba, Vasatlığa Övgü programına hoş geldiniz. Vasatlığa Övgü'de bugün de Deniz Güner'le birlikte Beşiktaş'ın Galatasaray karşısındaki performansını konuşacağız. Galatasaray iki bir kazandı Beşiktaş karşısında. on kişi kalmıştı Beşiktaş. Fakat bir direndi, bir hareketlendi, bir birbirine getirdi ama sonrasında iki ikiye de gelebilirdi. Bilmiyoruz oraları Deniz nasıl görüyor ama sahadan genel beklenti olarak mağlubiyetle ayrıldı. Bu da birçok şeyi belirleyebilir, yönetimi belirleyebilir diye konuşmuştuk. Bu konuda da bugün açıklamalar oldu. Hepsini toparlayarak geçen haftaki programdan, son programdan kaldığımız yerden de yorumlarımızı ekleyeceğiz. Selam Deniz, hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Hmm.
Hemen senden Beşiktaş'ın e, performansına dair yorumlarını alarak başlayalım.
Ee, tamam. Ee, yani maç özelinde konuşacak olursak zaten Beşiktaş'ta son dönemlerde yani son dönemde ciddi bir kriz hakim, yani konuştuk bunu. Ee, bir başkanlık seçimi olacak. Bugün de tarihi on yedi Aralık olarak açıklandı galiba. Ee, ve ondan sonra da Burak Yılmaz'la çıkılan ikinci maç oldu. <clears throat> Ee, sonuç olarak zaten Galatasaray net bir favoriydi. Yani derbi öncesi kendi evinde olması, hem iki takımın form durumuna baktığımızda da kadro gücüne baktığımızda da. Ama ben Galatasaray'ı beklediğimden daha zayıf buldum bu maçta. Bilmiyorum yani, bence hatta Galatasaray'ın ben pek iyi oynadığını da düşünmüyorum. Ee, hep maçın içinde de aslında farkı kaliteli oyuncularıyla yarattılar. Ee, maçın başında aslında benim beklentimin aksine hani ben daha tempolu, daha böyle baskılı bir Galatasaray bekliyordum iç sahada olması sebebiyle. Hani daha derbiye genelde ev sahibi takımlar daha güçlü başlar. Hani daha baskılı başlar en azından maçın ilk bölümünde. Ama Beşiktaş bayağı bir topu ayağında tuttuğu bir sekans oldu maçın başında. Çok da aslında bence tempolu başlamadı maç. Ta ki işte o e, Beşiktaş savunmasının hata yapmaya başlaması ki zaten yani Burak Yılmaz nasıl bir on bir düşünmüş ben anlamadım. Yani Daniel Amartey'in e, kariyeri boyunca hani stoper oyuncusu değil bence. Zorunluluktan dolayı üçlü stoperde Leicester City'de zamanında oynamıştı. Ben aslen ön libero'da daha iyi olabileceğini düşünüyorum. E, Beşiktaş'ın en son herhalde Daniel Amartey, Eric Bailly ikilisi yaptığı maç Kulüp Brugge deplasmanı. Beşiktaş ikinci yarı facia yaşadı yani o maçta. Eric Bailly çok iyiyken Daniel Amartey'i de rezalet etti. Ee, Yani Icardi'yi karşılayacak kişinin Necip Uysal olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben Necip'in kariyerinde hiç e, kötü derbi oynadığını hatırlamıyorum. Her zaman en iyisiyle işte e, on kişiyle kazanılan e, Sergen Yalçın dönemindeki Fenerbahçe deplasmanında mesela muazzam oynamıştı. İlk on bir başlayıp sakatlar, Covid'li oyuncular vardı o dönem. E, yine geçen sene de e, Necip'in oynadığı derbilerde çok iyi olduğunu hatırlıyoruz. E, bence Necip'in oynaması lazımdı. E, zaten Bailey kafadan yok. Yani bir maç oynuyor, bir maç oynamıyor. Ama zaten bu alınmadan önce biliniyordu. O yüzden Beşiktaş'ın bir savunma hattı yoktu. Ee, Bahtiyar'ın sol bekte oynadığı ilk maç Dinamo Kiev deplasmanı e, kırk beşte oyuna girdi. kırk yedide gol yedirdi. altmışta hatta kırk yedideki gol iptal oldu. altmışta bir daha gol yedirdi. Sonra Şenol Güneş onu ön alana çekmişti. İstanbulspor maçında da sol bek oynattı Burak Yılmaz onu. Bir pozisyonda da mesela gol yediriyordu. Kendi bireysel hatasından. Ama tabii İstanbulspor'un güçsüzlüğünden dolayı çok e, fire vermedim. Ama tabii Galatasaray karşısında da o sağ kanatta Tete'nin, işte öbür kanatta yine Zaha'nın hızlı hücumlarda çok etkili olduğunu gördük Galatasaray'da. Ee, yani Beşiktaş'ın savunma hattı yanlıştı. Ee, Burak Yılmaz'ın savunmadaki tercihi yanlıştı genel olarak. Onu söyleyebilirim. Ee, ve Daniel Amartey de zaten o ilk pozisyon Icardi'nin işte herhalde bir beş altı metre geriden gelip Daniel Amartey'den neredeyse topu alıyordu.
Evet.
Ee, orada zaten bağlı yani.
Öyle bir pozisyonu yakaladık. Zaten sonra da galiba sakatlık haberi ya da böyle bir öde baldırında çekme mi olmuş, bir şey olmuş.
He,
Bir sakatlık bilgisi geldi.
tabii. Yani yenilen ilk gol gerçekten yani Icardi'nin becerisi demiyorum ben ona. Çünkü yani olmayan pozisyonda bildiğimiz Amartey yani bir şey yapmasına gerek yok. Icardi'nin önünde dursa zaten Icardi o şutu atamaz. Yani ne top takibi var, ne bir adam yani savunma bilgisi var. İşte bonservis dediği bir nokta yedi milyon euro yıllık maaştan kulübe bağlanmış kazık olarak yorumluyorum Daniel Amartey'i. Yabancı kuralı varken, Afrika Kupası varken, ee, yok ya biz bunu alternatif olarak aldık zaten, iki taraflı da kullanırız diye düşünürken e, sen stopere de kronik sakat, e, neredeyse bir yıla yakın maç kaçırmış Bailey'i alırsan ilk tercih olarak Amartey'e kalırsın stoperde. Sonra işte derbilerde de böyle canın yanar. İyi forvetlere karşı. Ee, ama ben maçın genelinde de Galatasaray'ın çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Ha, tabii Beşiktaş'ta da zaten yani aslında hoca değişikliği olmadı. Şu an Beşiktaş'ta hani böyle süreç donmuş gibi bir şekilde ilerliyor. Ahmet Nur Çebi Beşiktaş'a zarar vermek için çabalıyor. Seçim tarihinde olabilecek en geç tarihi aldı. Ee, hala aday olmayı düşündüğünü falan söyleyenler var. Ee, yani Beşiktaş'a zarar verdiği zaten çok ortadaydı. Hala da vermeye devam ediyor. Burak Yılmaz gibi. Ee, yani hala işte Twitter'da görüyorum, yok işte büyük Beşiktaşlı muazzam derbi çıkardı, bu kadar olur falan filan diyenler. Burak Yılmaz'ın zaten bu kulüpte olmaması lazım. Geçen programda da söyledik. Ee, Burak Yılmaz'ın hocalık tecrübesi olmayan Burak Yılmaz'ın Beşiktaş'ı çalıştırmaması lazım. Gitsin mesela Acun'un takımını çalıştırsın. Fortuna Sittard'da oynamıştı. Orayı çalıştırsın. Orada yardımcı antrenör olarak başlasın. Ee, veya işte gitsin Hull City'de bir görev alsın. Ee, Beşiktaş'ta yani staj, stajyer olarak işi yok. E zamanında bunu Ahmet Nur Çebi Önder Karaveli ile de yaptı. Beşiktaş marşı söylüyor diye hoca yaptılar uzun sürede. Altyapı hocası iken. Bugün Aksaray Belediyespor'dan kovulmuş galiba. Yani böyle böyle işte Beşiktaş'ın hani son üç sezonunu çöpe attı E, mevcut yönetim ve bu seneyi de olabildiğince süreci uzatarak, seçim sürecini uzatarak on yedi Aralık'a koydular. E, Burak Yılmaz büyük ihtimalle Avrupa Konferans Ligi'ndeki tüm grup maçlarında takım başında olacak. E, üstüne bir Fenerbahçe derbisine çıkacak e, İnönü'de ve bir sürü lig maçı var. E, Beşiktaş bu sezonda zaten çöpe attı. E, artık tamamen hani gözler e, şeye dönmüş durumda. E, başkanlık Yok yok Türkiye Kupası falan değil.
Türkiye Kupası'na dönmüş durumda.
Yani başkanlık seçimine dönmüş durumda.
<laughs>
E, ama Galatasaray özelinde de ben Galatasaray'ı çok beğenmedim. Hatta hiç beğenmedim. İkinci yarının başında da Beşiktaş bir reaksiyon verdi. Çünkü kaleye gidemiyordu. Ama reaksiyonu sadece hani orta sahada biraz pasla verdi. Chamberlain'i beğendim. İstanbulspor maçında çok eleştirmiştik. Bence bir şeyler göstermeye çalıştı. Yine Rebic'e de gelirim. O son bölümde bence gayet etkili oynadı. E, fakat hani Chamberlain'in orta sahaya girişiyle bir hareketlilik oldu orta sahada. E, fakat Beşiktaş gerçekten yani hiçbir planı olmadan böyle bireysel hücumlarla işte Ghezzal'a top geliyor. Ghezzal oyunun yönünü değiştiriyor. İşte atıyorum sol kanatta Rashica bir şey yaparsa, işte orta sahada Gedson bir ekstrem bir dribling atarsa, işte Aboubakar topu alıp doksanı şey e, şut çekerse gol olursa gibi bir hücum planı var Beşiktaş'ın sezon başından beri. Sezon başından beri demeyeyim gerçi. Ben sezon başlangıcını Beşiktaş'ın aşırı kötü bulmadım. Hani o Trabzon mağlubiyetinden sonraki süreçten sonra Beşiktaş buraya doğru evrildi. Ee, ve gerçekten hani şu an Yani ne oynadığını bilmeyen bir takım var. Ee, işte Abubakar'a bakan, tamamen Ghezzal'a bakan, işte Chamberlain bir şey yaparsa ona bakan ve Beşiktaş'ın attığı golde de Rosier'in Angelino'nun da savunma zaafından faydalanarak bir driblingi ve hani iki kişinin bir birleşmiş bir golü, yani bir takım golü olarak yorumlamıyorum. Galatasaray'ın da çok e, bence savsak oynadığını düşünüyorum. Pek Beşiktaş'ı kötü halinde görerek küçümsemişler. E, ve hani belki Bayern Münih maçına da doğal olarak konsantre olmuşlardır. E, yani sonuçta daha önemli bir maç onlar için. E, ve o yüzden bence Galatasaray'da sahada çok bir şey e, oynamadı. E, ki belki hani Beşiktaş'ın oyunu bir şey vaat etmese de hani Mert Günok'un saçma sapan kırmızı kartı olmasa belki de maç daha dengeli bir şekilde de gidebilirdi. Bilmiyorum hani orada Beşiktaş'ın nasıl bir reaksiyon vereceği. Tabii o olsaydı işler biraz daha Galatasaray için zor olabilirdi. Penaltı pozisyonunda Hacı Ahmetoviç'in acemiliği oldu. Bence Galatasaray'ın da biraz şansı oldu. Yani öyle bir pozisyon Galatasaray savunmasında da olabilirdi ama işte zaten oyuncuların konsantrasyonu dağınık, takımın konsantrasyonu dağınık. Hacı Ahmetoviç yani sezon başından beri en beğendiğimiz oyunculardan biri Beşiktaş'ta. Bir sürü pas hatası yaptı. Savunmaya geri paslarda Beşiktaş üç dört tane hata yaptı bariz. Ki Mert'in pozisyonu da öyle işte Icardi'nin araya girdiği. Ee, ama Beşiktaş'ta zaten konsantrasyon gitmiş durumda. Şimdi başkanlık seçimi olacak. Ee, yeni hoca gelecek. Ee, devre arasında yeniden takım kurulmak zorunda. Çünkü herkes Afrika Kupası'na gidiyor. Ee, iki aylık oyuncular mı alınacak? Yoksa direkt önümüzdeki senenin kadrosunu kurmaya mı başlayacak yeni başkan? Ee, oraları tabii bilmiyoruz. Ama Beşiktaş'ta
Ege, Semih Kılıçsoy, e, bir daha biri daha vardı. Yine Emirhan Delibaş var galiba.
Demir
Bunları bence sahada görürüz.
ya yok ondan bir şey olmaz da. Ee, Demir Ege Tıknaz'la Semih Kılıçsoy olur.
Göreve. Vallahi altyapıdan daha çıkar belki birileri.
Olmaz. Zannetmiyorum. Yani çık, çıkacak olsaydı hani biraz hani önceki senelerden daha sesi olurdu.
Görürdük.
Emirhan Delibaş'tı işte Göztepe'ye gitti. Sonra bir şey olmadı. Belli ki bir şey de olmayacak. Berkay Vardar vardı. O e, Şerif Tiraspol'de kiralık galiba bu sene.
Avrupa'ya gitti, evet.
Aynen. E, onun dışında zannetmiyorum Beşiktaş'ın altyapısından ilk on bire veya kadroya dahil olabilecek. Demir Ege ve Semih dışında kimse yok. E, bir de Rebic'i söyleyeyim. Rebic de e, bence haksız yere Şenol Güneş onu kadrodan kesmişti. Sonra kendisi de hani biraz işte yok sakatım, işte ağrım var gibi şeyler yaptığı gibi haberler vardı. Ee, ama hani sanki tekrardan bir istekli gördüm ben onu. Ki o son dakika kaçan pozisyonda e, Rosier'in dokunamadığı top bence güzel bir toptu. Bilinçli atmış da olabilir.
Ee, o pası. Ee, onun dışında da oyuna girdikten sonra hareketliydi, çabaladı. Bence şu anki denklemde zaten Beşiktaş'ın hani bu gidişle stoperinde her türlü Necip Uysal gözüktüğü için yerliden bir sıkıntısı yok. Hani kalede de Ersin ve Mert'le değişmeli olarak devam edecek Beşiktaş. Ee, o yüzden Rebic'i sol kanatta izleyebiliriz veya işte dört dört ikiye döner mi Konya maçında yaptığı gibi. O zaman da hani yaratıcılık yok ama daha az pozisyon veriyor Beşiktaş. Dö- yani aslında dört iki üç birde de, yani dört iki üç bir oynamıyor, dört bir dört birde de, yani Amir'in ortada olduğu denklemde de Beşiktaş pozisyon bulamıyor. dört dört ikide de bulamamıştı bir maçta. Belki Rebic sol kanat forvet tarzı Aboubakar'ın yanında kullanılabilir. Ee, hani illa Rashica'dan faydalanmak istiyorsa onu da izleyemedik. Kırmızı karttan sonra oyundan çıktı galiba. Ee, mecburen. Ee, belki o oyuncuları en azından kazanmaya çalışabilir. Ee, ama ben çok hani on işte başkan gelecek, daha transferler olacak, hoca gelecek. Beşiktaş'ın ilk yarısında, en azından sezonun ilk yarısında ben daha ekstrem bir şey beklemiyorum. Bundan farklı bir şey de beklemiyorum. Burak Yılmaz'ın bir şeyleri değiştirebileceğini de düşünmüyorum. Çünkü Burak Yılmaz'ın tek hocalık tecrübesi Şenol Güneş'le birlikte. Şenol Güneş'in değiştiremediği şeyi Burak Yılmaz'ın değiştirmesinde ben pek olası görmüyorum. Çünkü zaten çok bir farklılık da yok yani Beşiktaş'ın oyununda. Az çok aynı kadro çıkıyor. Az çok aynı oyuncular çıkıyor. İşte değişiyorsa bir oyuncu değişiyor. İşte Bahtiyar sol beki geliyor. Atıyorum bir, bir sonraki maçta belki Rebic on bir başlayabilir. Chamberlain on bir başlayabilir. Ama yani çok değişecek bir şeyin olduğunu düşünmüyorum Beşiktaş'ta. Ee, Beşiktaş'ın en kritik sürecinin de bu kadar sıkıntılı bir süreçte Aboubakar'la Ghezzal'ı bu takımda tutmaya nasıl ikna edecekler? Ben bilmiyorum. Yani ben Aboubakar yerinde olsam Beşiktaş'ta vakit kaybetmem yani. Şey, tarafsız gözle baktığım zaman hakikaten yazık yani. Aboubakar'a yazık.
Bakalım Beşiktaş'ı neler bekleyecek bu sezonun kalan kısmında. Deniz, çok güzel özetledin her şeyi. Benim hiçbir şey sormama gerek kalmadı açıkçası. E, ağzına sağlık diyorum ve Vasatlığa övgüyü bu haftalık böyle hızlıca güzel bir şekilde kapatıyorum. Ağzına sağlık diyerek. Polonya'dan bağlandı bize. E, sezon içinde sık sık bağlanmaya da devam edecek. Deniz Güner'le Beşiktaş sohbetlerimizin ne kadar ilgi çektiğini görüyoruz ve devam ettiriyoruz, arttırıyoruz. İlginize de teşekkür ediyoruz. Vasatlığa övgüyü bir sonraki programda takip etmek için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Yani vasatı e, baş tacı etmek gibi tuhaf bir şeyimiz var bizim.